<chuckles> O zaman hadi ilk olarak Ayşe Hanım. Hanımlara bugün öncelik vereceğim sandıkta ve ilk sizin sandığınızı açalım.
Gelin bakalım.
Vay, çok iyi. <chuckles> doksan dolar. Tam olarak üç bin yedi yüz seksen dört T L'lik bir kar ki bu zarar olmasına rağmen, gerçi zarar küçük bir zarar ama gayet güzel bir kar elde etmişsiniz. Bankacılık hissesiyle enerji hissesinden tercihinizi kullanmışsınız.
Evet.
Ee, zaten bugün düşüşte olan bazı sektörler vardı. Ee, siz de o düşüşten bir nokta, bir nebze de olsa nasiplenmişsiniz diyelim. Ama güzel bir tablo. Ee, en azından gayet yüz dolara yakın bir karla, e, burada yer almışsınız. Ee, nasıldır sizin için Türk borsasına bakış?
Ee, aslında biraz şey, bir bunda zorlanıyorum diyebilirim.
Hı hı.
Artıları ayarlamak biraz zor olabiliyor ama yüzde beşe kadar yükselirken bir yandan düşmesi garip bir durum oluyor tabii ki de. Bu e, zarar yazabiliyor, küçük zararlar yazabiliyor.
Evet.
Yani açıkçası enerji hissesine kadar kar bekliyorsa o kadar hayal kırıklığı yaratabiliyor. Ama e, öbürsü günü e, daha bir tekrar yükselebilir e, inancı olduğu için daha bir kolay olabilir.
Evet. Evet.
E, sürekli bakmak gerekiyor yine de. E, yani bu aslında daha fazla yükselişte olan bir şeyin borsasının genel olarak yükselmesini de gösteriyor. Bugün yıl sonuna doğru da toparlanma süreci oluyor. Bankacılık hissesi de e, çok şaşırdım zaten bu da bankacılık hissesinin şey fark göstermesine.
Hı hı.
E, bu şekilde. Bunda çok büyük fark yarattığımı düşünmüyorum ama düne göre biraz daha fark yarattığımı düşünüyorum. Yani aslında rekabetim hep kendimle oluyor burada. E, o yüzden bu daha iyi düne göre.
Hı hı.
E, daha bir strateji davranıyor. E, küçüklerden başlamaktan daha fayda var diyebilirim.
Peki, teşekkür ediyorum. <chuckles> Sağ olun paylaşımınız için. Şimdi ve, e, kimi seçeyim? Hangi Can Bey'i seçeyim acaba? Bir bakayım. Soylu. Can Soylu. <chuckles> Sizi seçtim. <chuckles> Hadi bakalım o zaman sırada sizin sandığınızı görelim. Siz ne yaptınız acaba Can Beyciğim?
Eee, beğendiğim sektörlere yöneldim. Bakalım kârıma. Ben de bilmiyorum.
Tamam. Ay çok ciddi görüyorum şu anda sizi. Bu nedir?
Yarının planını yapıyorum Burcu Hanım.
Ama bu nedir? Bu nedir? Ayşe Hanım bile geçmiş. Bu nedir? Bana bunu söyleyin.
Ayşe Hanım bile değil canım. Ayşe Hanım güçlü bir rakip.
Evet, ben de onu diyecektim.
Can Bey geçerse Can Bey bile geçti demeniz lazım.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ayşe Hanım ilk kez yatırım yapan bir yarışmacımız. Kendi de söyledi.
Evet.
Şimdi ben sizi uzman bir yatırımcı için Yani bu cümleyi kuramaz mıyım?
Evet.
Kurmalıyım bence.
Yani Burcu Hanım, aslında ikisinde de kârlıyım. O konuda Ayşe Hanım'dan daha büyük avantaja sahibim. Ayşe Hanım'da bir tane kırmızı vardı. <chuckles> Eee, biraz uzun vadeli düşündüm burada.
<laughs> Evet.
Nedense yanlış bir strateji yaptım.
Benim tabloma renk katmış.
Yani iki, iki sektör de çok beğendiğim sektör.
Evet.
Ama dediğim gibi yani her zaman olmuyor. Bugünlük böyle oldu diyelim.
Peki.
Yüzümüz gülmedi.
Bugünlük böyle oldu.
Evet.
Peki. Yani iki dolar, iki buçuk dolar, yüz beş T L'lik bir kazanç.
Kısa gün kısa günün kârı diyelim.
Enerji, evet, savunma hissesi, e, alımları söz konusu olmuş.
Benim tablomdaki kırmızı işaretlemeler bence renk katıyor ve bana daha çok motivasyon katıyor.
Maalesef.
O küçük güncellemeler bir şey katmıyor diye düşünüyorum.
<laughs>
<laughs> O yüzden benim bile yapmış olman bile güzel bir şey bu arada.
<laughs>
Ee,
Tabii ki, kesinlikle.
<chuckles>
Hileden devam ediyorum. Cümlelerimi de küçük seçmeye gayret ediyorum. <laughs>
<laughs> Vallahi bilemiyorum ama, e, yani Can Bey birinci gün böyle çok cidden iyi bir pozitif bir alanda başladınız. Lütfen istikrarı koruyalım. İkinci haftada işlemleri böyle yaymayalım, tamam mı?
Hiç hiç merak etmeyin Burcu Hanım.
Tamam. O rekabeti cuma gününe kadar görmek istiyorum sizden çünkü.
Yeni bir düzen olması lazım.
<chuckles>
Yarın göreceksiniz, öyle söyleyeyim. Cuma'yı beklemeye gerek yok.
Anlaştık, tamamdır. O zaman hızlıca hemen Can Mahmutoğlu'nun işlemlerine geçelim. Siz ne yapmışsınız? Hadi bakalım.
Görüntü gitti geldi gibi duruyor şu an.
Oo! <chuckles> Bu nedir Can Bey?
Yani şans herhalde. Bilemedim ki.
Yani aslında bankacılık sektöründe Ayşe Hanım'ın da alımı olmasına rağmen ona, e, zarar hanesi olarak işlenmişti. Fakat sizin seçtiğiniz oradaki hisse farklı bir hisse olarak, e, bu size artı kazandırmış ve dolayısıyla da sekiz bin yüz altı, e, T L ile otomotivden de gelen iki bin dört yüz T L'nin sonucunda on bin beş yüz altı T L'lik bir kar elde etmişsiniz. E, bu da iki yüz elli bir dolar, hatta iki yüz elli iki dolara kadar, e, çıkan bir sonuç diyebilirim. Gerçekten çok iyi.
Yani açıkçası bugün, e, yani bugünlerde zaten bankacılık hisselerinin e, yükselişini takip ediyorum. Hatta yani Ayşe Hanım'ın nasıl zarar ettiğini de e, merak da ettim.
Evet.
Hangi e, kağıt acaba böyle bir düşüş e, gerçekleştirdi? Çünkü e, hani sağlam kağıtlar gibi gözüküyordu.
Evet.
Şimdi ben de endişelendim. Çünkü seçerken ya hani herhangi biri de yükselir diye şansa bunu seçmiştim.
Hı hı.
E, çok da detayına inmeden ama şimdi korktum. Demek ki o kadar da e, garantici şey yapmamak lazım. Yani garantiye almak gibi düşünmemek lazım. E, düşebiliyormuş.
Evet.
Bu bana bir e, açıkçası bir bilgi oldu bana bu. Daha dikkatli olacağım bu konuda.
Evet.
Çok da e, kolaya kaçmamak gerekiyormuş. E, Ama dediğim gibi e, bu hissenin yükselişiyle ilgili tabii çeşitli konuşmalar da var. Yılın sonu geldiği için e, bazı e, firmaların özellikle e, yeni bilançolarda e, sağlam yerler elde etmek için, e, yatırımcılarına hoş gözükmek için bazı e, satışlarda bulunduğu, bazı alışlarda e, bulunduğu ve o yüzden de hissenin yükseldiği yönünde söylemler de var. E, bu da bir yerde tepetaklak gidebilir anlamına geliyor. Yani bugün e, yarışmanın rahatlığıyla böyle güzel güzel aldım ama e, bist İstanbul, yani bist özellikle dikkat edilmesi gereken bir enstrüman.
Evet. Evet.
E, nereden ne rüzgar alacağı, yarın sabah mesela nasıl açılacağını bilmiyoruz.
Evet.
E, yani Fed'in bu akşamki konuşmasından sonra tepetaklak her şey düşebilir. Biraz Fed'i e, sanki besliyor bugünkü yükseliş gibi geliyor bana. E, ama dediğim gibi bunlar hep öğrenme süreci.
Evet.
Hep beraber göreceğiz. Fed'in açıklamasına BIST'in nasıl karşılık vereceğini yarın öğreneceğiz de bunu aklımızın bir yerine yazarsak işte bu bizi ileride yeni seçimler yaparken e, bir kurşun olarak yanımızda duracak diye düşünüyorum. E, güzel kar oldu.
Evet.
Ben de hoşuma gitti. Akşam altı itibariyle kontrolümü yapmıştım. Ama e, Can Bey bu kadar az olacağını tahmin etmemiştim. E, o da stratejik bir hata yapmış demek ki. Bununla ilgili dalga geçecek değilim. Ben öyle bir insan değilim. iki dolarcık kazanmanızda dalga geçecek kadar e, sizin üzerinize gelecek değilim yani. Bunu defalarca söyleyerek iki dolar kazandığınızı sadece ifade edecek falan da değilim ama Ayşe Hanım'ı tebrik ederim.
<chuckles> Demediniz ama demiş kadar oldunuz yani.
iki dolar kazandınız. Pardon Can, iki dolar.
Demiş kadar oldunuz. Demeden demiş kadar oldunuz Can Bey.
Yok ben demem. Ben demem. Hiç öyle şeyler, iki dolar falan böyle şeyler söylemem. iki dolar olabilir.
Bir şey söyleyeceğim. Bazen şimdi yarışmacılarım benim böyle, eee, çok yani sizi şey tabii ki hani özellikle şöyle belirteyim, eee, kırmak gibi olmasın. Bazı yarışmacılarım böyle o kadar iddialı cümleler kullanıyorlar ki işin sonunda o rakipleriyle birlikte kapışırlarken aradan bambaşka bir rakip alıyor bayrağı sallaya sallaya. Sizde de her an iki beyin arasında böyle bir durum söz konusu olacakmış gibi geliyor. Vallahi aradan dediği gibi sıyrıla sıyrıla Ayşe Hanım gelirse hiç şaşırmam.
Tebrik ederiz. Yapacak bir şey yok. Tebrik ederiz.
Tabii ki.
Biz beraber maça gideriz bu sefer. <laughs>
<laughs>
Tamam, tamam, kabul. Maça
Formasıyla beraber.
Tabii canım gideriz.
Ben bu arada Burcu Hanım, Cuma günü için sizden izin alabilir miyim?
Peki o zaman Buyurun.
Ben bir maça gitmek zorundayım Cuma günü. E, final ama maç yayınından bağlanacağım. Öyle bir iznin var mı acaba? Beşiktaş'ın bir Avrupa Kupası maçı var basketbolda.
Hımm.
İyi gidiyoruz. Oradan yayına bağlanma şansım var mı? İzin verir misiniz?
Yani
Kazananları alırlar yayına diye düşünüyorum.
Sorun olmaz. Tabii ki her bulunduğunuz yerden bağlanabiliyorsunuz ama tabii ki bağlanmanızda orayla alakalı bir sıkıntı olur mu? Onu mutlaka konuşun, olur mu?
Doğru söylüyorsunuz. Tamam, olur.
Tamam, anlaştık. Peki, o zaman hadi gelsin mi bist yüz sandığımızın sonuçları?
Kim kazandığını mı açıklayacaksınız?
Gelsin mi?
Hadi gelsin. <chuckles>